Merhaba arkadaşlar.
Bu Yusuf. Bir şey normal oyunlarda masum oluyorum ama dondurucu koşularda dondurucu oluyorum nedense. Değil mi? Erol. Yusuf Erol da geldi.
Yo.
Nasıl?
Nasıl bana geldi o ya?
Bana nasıl geldi bu?
Ya bak adama atıyor. Ben 2 metre uzaktayım. Önünde bile değil. Bunda bir hile var.
Çünkü bu adamın görünmezlik gücü varmış.
Ya tipi. Ya nasıl vuruyorsun ya? Düzgün vuruyor. Ya.
Katil mi kazandı?
Evet.
Aga.
Şerif. Nasıl be?
Ah be Zeyno.
Bye. Silahını bana versin. Bunu seç. Bunu seç.
Ya üf.
Bence o katil olanların şansı ne biliyor musun? %100.
Ama başaramadım mı? Ama ben <laughs> Merhaba. Ya ama ben seni öldürmeyecektim.
Sıkıyorsa gel.
Feel nauseous, believe me.
Sıkıyorsa gel.
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Yusuf al silahı al. Al.
Had to rise up just so they could see me.
Gittim hadi.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
He he.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Tamam.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Hadi be.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Dışarıda biri var mı Yusuf?
Adam var. Var.
Kim?
Oturuyorlar. Uçuyorlar oğlum. Hile yapıyorlar. GG. GG. <laughs>
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems.
GG.
Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Kaç be kızım kaç.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Seni öldürmeyecektim.
It's only worth it if you work for it.
Söylememiş. Ben seni öldürmeyecektim.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Yusuf sen zafer aldın. Ben de zafer aldım. Bir tek Zeyno'ya zafer alamadım. Değil mi?
Evet. Kim?
Ya yine mi?
Ben masumum.
Yine mi?
Ben Şerif'in silahını alacağım.
Ama ben bana bomba bastım mı? Nereden bileyim?
Küstüm. Zeyno öyle ablan yani Cansu katil Cansu. Kaç kaç kaç. Ona doğru ne gidiyorsun? Katil. Saklan. Saklan oraya.
Ama seni öldüreyim. Tamam. Ben seni öldüreyim. Silah al Zeyno. Zeynep silah al. Hadi gel. Gel izin veriyorum hadi. Hadi.
Ama seni öldürmeyecektim.
Hadi. Al çabuk. Beni öldürme tamam mı? Lütfen beni öldürme. Ben seni öldürmeyeceğim.
Öldür.
Hayır öldürmeyeceğim.
Öldür. Öldür öldür. Kazanamazsın.
Açayım mı? Yusuf. Seni
Ya öldürsene.
Bak seni vurarım. Vurmayacağım.
Öldür öldür.
Zeyno seni öldüreyim. Sen kaç kişi var diye bak.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Kaybedeceksin.
Olur mu?
<laughs>
Ya Zeyno sen kaç kişi var diye bak. Kaç kişi var? Burada. Oh, dur. Hatta burada.
Kaç. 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 Hadi be. İkimizin de zaferi vardı. Benim iki tane zaferim var, senin de Cansu.
Benim iki tane zaferim var bu arada. Bu bir tane oyunda iki tane zafer aldım ve ben kazanmış oluyorum.
Benim de. Ya hayır, benim de iki tane zaferim var.
O zaman hadi vs çekelim. Sen şerif ol inşallah sen katil ben şerif olurum, sen inşallah öldürürüm. Keşke vs çekebilsek ya oyunda, değil mi?
Sen bir şey diyeceğim. Özel sunucu oluşturabiliyorsun. Ama Robux'lu.
Ama o Robux'lu.
Ama Robux'lu. Robux'un var mı?
Ya keşke olmasa.
Robux. Ben maviyim.
Zeyno şuraya gel. Herkes şu ışın makinesine gelsin.
Benim.
Ben katil çok katil kim bakayım?
Ya.
Sana bir şey olmuş. Hayır. Şu katil dur öldüreyim. Ben öldüreyim. Yusuf Zeyno şey yapabilir mi? Çünkü sen katilse eğer Zeyno bu zafer almak istiyormuş. Zeyno hiç zafer almadı. Katilsen Zeyno seni öldürebilir mi? Eğer katilsen. Ha? Çünkü istiyor.
Anlamadım. Yok bacım. Bak.
Çünkü o zafer almak çok istiyor. Yusuf katilsen seni öldürsün. Katil misin? Katil misin? Söyle. Yusuf Zeyno seni öldürebilir mi? Çünkü Zeynep çok istiyor. Ağlamak istiyor. Ben vurmak istiyorum falan diyor. Seni vurabilir mi? Ha? Yusuf dur, Zeyno'yu öldürme. Zeyno bir şey alıp gelecek. Tamam mı? Zeyno bir şey alıp gelecek. Öldürme onu. Tamam mı? Bir şey alacak çünkü. Çünkü bir şey alacak.
Diğer.
Da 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 da. 3 tane zaferim oldu. 3 zafer, 3 zafer, 3 zafer, 3 zafer, 3, 3, 3, 3 zafer, 3 zafer. 3 zafer, 3 zafer.
Ama Zeynep bir şey almaya gidiyordu.
Görüşürüz arkadaşlar.